Geldi
Arkadaşlar şaka maka değil. Abi şu an Eymen oyundayla bir de Göktürk oyunda var. Şaşırıyorum vallahi. Çok şaşırdım. Oğlum iki YouTuber'la oynuyorum.
Oyun
Abi troll yapayım mı? Ben bunlara troll yapsam mı acaba? Abi vallahi billaha soralım. Ama ben bunlara troll yapacağım bu arada.
Kanka oğlum girdi bile.
Arkadaşlar daha kimse girmedi. Arkadaşım girecek. Şimdi Eymen oyundaya troll yapacağız. Bu arada gerçekten Eymen oyunda ha. İsterseniz yani bakın. Arkadaşım da girdi. Oğlum troll zamanı başlasın. Eymen oyundaya söyleyeceğim. Yayınlayabilir miyim, yayınlayamayabilir miyim? İnşallah yayınlayabilirsin sen ya. Evet vuralım. Ve dışarı alalım. Korkmasın. Dur lan o taktiği şey yapıyor. Hayır hayır. Hayır diyelim. Ya Eymen oyunda gelme ya. Ya gelme. Ha gidiyor.
Girdi.
Tamam boşver ya.
Hemen çek onu. Tabii.
<laughs>
Mine nerede? Kanka sen bayraklar biliyorsun. <laughs>
Oğlum o bu trolü biliyor ya. Ben zaten onlardan gördüm. Nasıl yapacağız ki?
Oyun oynayacağız diye.
Yok oğlum yemez büyük ihtimal. Arkadaşlar bu arada reklam için özür dilerim.
Aa, buzdolabını açtı. Aa, buzdolabına girdi.
Vallahi.
Sıçtım ağzına vallahi.
<laughs> Buzdolabına gir.
Buzdolabına girdi.
Buzdolabına girsin. Kapat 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 kapat.
Hayır.
Kapat.
Al. Atlama atlama.
Kapat onu. Ya. Anladım ya, yapma. Yapma be. Yapma be.
Ay yanlışlıkla kapattım.
Allah sinirlendi ya. Sinirlendi. Eymen oyunda sakin kanka.
Gel lan seni.
Dur ben açacağım. Şimdi dur. Onu buraya çağırsam mı bir şekilde? Beni kapatsın, ben bug yaptım. Bak şimdi arkadaşlar. Burada bilmeyenler için şöyle bir bug var. Tamam mı? Böyle tutunuyorsunuz. Aha bakın geliyor şu an. Geldi. Kapatacak. Aynen öyle. Lan. Hayır yanlış yapmışız. Evet. Peki oğlum. Aç şunu. Kayra aç şunu. Girdi. Girdi, kapat kapat kapat.
Girmez ki.
Aa, ya.
Sen benim ben.
Tamam yapma yapma.
Babam
Soktum mu ya?
Benim
Dur hasarı açabiliyoruz mu biz? Yok. Kayra abi kapat şimdi. Kayra abi kapat şimdi. Şu an bug'a girdim. Eymen oyunda. Oğlum Eymen oyunda nerede? Ben tek seni görüyorum. Benim oyun bug'a girdi lan, ne oluyor?
Abi tam kapatacağım diye
Soktum mu? Eymen oyunda. <laughs> Kusma emojisi alsana. Bu arada bunu Eno Bey buna yapmıştı biliyor musun? Hayır. Aşağı mı gitti? Neyse tamam aç lan. Hı hı. Eymen oyunda. Kankam gülebiliriz. Gel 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 bas bas bas. Nerede lan? Tamam tamam. Onun güvenini kazandık şimdi, anlatsana. Aç. Şimdi bakalım o bana kapatacak mı? Bakalım. Denemek için. Kapattı bak. Eymen oyunda. Hayır bunu nasıl yapabilirsin bana? Eymen oyunda. Ya abicim ya. Ulan Eymen. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel. Tamam. Bu arada Eymen oyunda beni biliyor mu? Ya bak ya. Ya bak ya. Ya ikimizi de kapattı ya buraya. O da içeride kalmış. Yap. Lan ne oluyor ki? Tamam yapma da doğru düzgün oynuyor işte. Dur dur. Çıkamadı. Çıktı mı?
Sen niye yapıyorlar bunu yapıyorsun?
Dur. Hayır, daha demin o bana kapattı. Aha.
Korktum şimdi Kaldı.
Kaldım. Aha kaldı.
Ben bir vurdum ondan sonra.
Eymen oyunda gel gel. Kankam gel. Plan kurdum.
Yalan mı?
<laughs>
Bana iki vurdu. Bana
O vurdu bu arada. Ağlıyor lan, aç hadi. Oğlum aç ya. Ya beni de bıraktın. Gel Eymen oyunda, ben sana sarılırım. Görmüyor ki. Eymen oyunda ha.
Ben de böyle
Lan aç şu kapıyı. Aç bak, vallahi telefonu alacağım senden.
Sen vurdun bana.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Gel.
Açmıyor. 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 Açar mısın canım arkadaşım? Açar mısın artık? Al, partiden ayrıldı.
Aa oyuna
Aa bir dakika, geri katılacak şimdi. Veya geri de katılmayabilir. Çünkü onun videosunda öyle, Emo Bey'in videosunda öyle yapıyordu. Öyle yapınca hesap sıfırlanıyor. Ve direkt çıkabiliyor. Neyse, Eymen oyundaya trollümüz böyle oldu. <laughs> Olmadı ama. Kendi trollünü kendisine yaptık. Kendi troll değil ki bu. Öyle bir şey var. Açar mısın artık sen şunu? Allah Allah. Tamam. Ben bunu Eymen oyundayı bir sorayım en iyisi. İkinci partisi de katılabilirim de. İkinci partisine katılırsam büyük ihtimal ban yeriz. Aç bakayım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eymen oyundanın gelmesini bekliyoruz şimdi ama gelmez sanırım daha ya. Oğlum ilk defa o kadar şaşırdım ki Eymen oyundanın şeyine girebildiğime.
Dünyayı.
İyi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.